Light the shit up. Light, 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 light the shit up. Yeah, I'ma make this shit.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Wan Men Squat e, Basa'ya atlıyoruz arkadaşlar. Şu an e, diğer videolarda oyunun sesi gelmemiş, kusura bakmayın ama bu videoda gelecek. E, inşallah sesim de fazla gelmiyordur. Diğer videolarda şikayet etmişsiniz arkadaşlar, mikrofonu ağzına falan sokmayın diye. E, bu videoda konumuz arkadaşlar, neden Zula videosu çekmiyorum? E, bunları açıklayacağız ve bakalım. Of, buraya abi adam gelmez mi ya? Burası boş olur mu arkadaşlar? Burayı boş görürseniz bil ki arkadaşlar e, oyuncu yoktur, yani oyun bitmiştir. Burayı boş görürseniz bir an öyledir yani, bilin ki öyledir. Şimdi buradan <clears throat> şeylere bilerek atlamadım. Buradan temizliğe temizliğe ilerlemeye çalışacağız. İnşallah çıkabiliriz buradan. E, V S S'i bırakmayacağım. Çünkü dürbün var V S S'te. Şuradan birisi sıkıyor. Onları aldık. Arkaya doğru oynayacağız. Düşürdüklerimi öldüreceğim çünkü One Man Squad arkadaşlar. <clears throat> Teleferi acaba adam indi mi? Bir loot'a bir bak bakmak istiyorum. Ee, bu loot'ta ne var? M dört var. M dört mermisi de var. Arkadaşlar M dörde geçtim ben. El bombasını da al kanka. Ee, arkadaşlar dediğim gibi bu videoda konumuz e, neden Zula videoları gelmiyor. Arkadaşlar Zula videoları e, neden gelmediği çok basit aslında. Yani arkadaşlar oyun oyuncu kaybediyor ve oyun kendini düzeltmek yerine kendini kötülüyor arkadaşlar. Hala yani kötü olmaya devam ediyor. Yani oyun kendini düzeltmek yerine sürekli kötüye gidiyor. Sürekli kötüye gidiyor. Artı yedi getiriyor. İkili bomba hile gibi zaten. İkili bomba mesela arkadaşlar favela maçı oynuyorsanız e, Gladio tarafında asla ve asla hareket edemiyorsunuz arkadaşlar. Yani bunun bir kere yani bunun çözümlerini getirmeleri lazım. Yani ikili bomba bildiğin hile gibi yani. Ya biz, benim yani oynamama sebebim tamamen bunlardan ibaret. Oyun kötülemeye başladı ve oyuncu kaybediyor arkadaşlar. Ben de e, zaten sıkıldım Zula'dan derken burada iki kişi var. Selamünaleyküm.
Başlıyorum sana. Ben şu an herhangi bir uzaktan gelen mermiyle ölebilirim. O yüzden direkt şurada can toplayacağım. Ee, şu an şu aklımda, şurada aklımda kalsın, almayacağım. Ee, çünkü şu an çok kalabalık olduğu için A R oynayacağım arkadaşlar. Şimdi büyük bir ihtimal sadece C kaldı arkadaşlar. C'yi de alırsak operasyon tamamdır arkadaşlar. Ve fazladan e, uzak mesafe dürbünümüz yok. A R için. Sağ tarafta da adam olabilir. E, ama büyük ihtimal burada yoktur. Bir gidelim bakalım. İnşallah alabiliriz. Şu an güzel bir başlangıç yaptık. Böyle arka taraftan dolaşacağım. C'de bir takım kalmıştır diye tahmin ediyorum. Yani illa bir takım vardır arkadaşlar C'de. Yani yüzde yüz vardır yani C'de. O yüzden yani teleferik de olabilir arkadaşlar. Teleferiğe de dikkat etmemiz. Ama e, şu an burayı temizlemiş değil. Şu an sadece C var arkadaşlar. C'yi de alırsak bitiyor. dört mermisi lazım. Nerede olabilirler? Bunu da şu an düşünmeye çalışıyorum. Teleferik yoktur inşallah. Oynayacağım. Sağlık olsun arkadaşlar. Oyun oynayacağım. Arkadaşlar iki tane ayak sesi var. Yanlış duymuyorsun. Bir tane ayak sesi. Bir tane daha ayak sesi var.
Gene ayak sesi var arkadaşlar. Burada bir yerde. Ulan bot ya. Ulan bot. Arkadaşlar burayı şu an temizlemiş bulunmaktayız. Ee, yolumuza devam edebiliriz. Base komple temizlendi. Altı leşle baseden çıktık. Of, geri gitmemize gerek kalmadı. D P mi oynasam, ne oynasam ki şu an? Ya arkadaşlar M dört oynayacağım ben. Ka- çok düşündüm, taşındım ama M dört oynamaya karar verdim. Ve Kar doksan sekizi ver bana. Böyle şunları at. Gereksiz olanları şuraya bir çöplük bırakıyorum. Baseyi güzel temizledik arkadaşlar. Alan büyük bir ihtimal base köprüye kapanacak. Base köprüden de güzel temizleyebilirsek temizleyebiliriz. Base köprü büyük bir ihtimal tutan vardır zaten. Aa dur şimdi. Sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Kompansatörü de taktık. Şurada benim öldürdüğüm adamlar vardı. Onları da alayım. Doğru gidelim. sekiz leş oldu bu arada. Benim altı idi, sekiz oldu ama şu an A R mermi sıkıntısı var. Onu çözmemiz lazım. Ne yapabiliriz? Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu mermiyle idare etmeye çalışacağız. Hadi in gidelim. Yani şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Neden e, Zula videoları çekmiyorum, P U B G Mobile videoları çekmeye başladım? Ya dediğim gibi arkadaşlar Zula kendini çok kötülüyor. Ya bir de mesela oyun şey odaklı arkadaşlar. Para verirsen iyi oynarsın. Para vermezsen kötü oynarsın. Yani oyun sadece bundan ibaret. Bir de dediğim gibi şu mesela belirli. Adam artı yedi basmış ya da artı altı olur fark etmez. Yani adam Terminator gibi arkadaşlar. Yani artı yedi adam kolsuz olsa bile silah oynuyor arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Sadece silah oynuyor. Ben size öyle diyeyim. Yani o yüzden ben de bu durumdan sıkıldım. Ee, dediğim gibi ben bu durumdan sıkıldım. Ee, Zula videoları yani tabii ki de illa çekmeye çalışırım ama e, en çok P U B G Mobile ağırlık vereceğim, haberiniz olsun.
Burada adam olabilir mi? Burada adam yok ama köprü girişinde adam var. Araba var çünkü. Selamünaleyküm. Gösterir misiniz? Bunlar köprü girişinde. Ne yapsak? Araba var. Adam belli değil şu an. Tamam, ilerleyelim. Bir tık öne geçeceğim. Ee, bunlar bizim taktiği yapıyor olabilirler. Benim yaptığım bir tane taktik var. Aha, gördüm adam. Gördüm. Böyle şuradan acaba gözükür mü? Adamı çok güzel baydık direkt bir kere de. Benim göstermemem lazım. Fazla oynamayacağım ama bunlar kaç kişiler? Onun da infosunu almam lazım. Bak adam orada oyar, oyalayacak, bu buradan çıkacak. Kardeşler ben size yapamam, kusura bakmayın. Bunlar tanıdılar mı? Bir şeyler oldu şu an ama. Ne almam lazım kanka. Bunlar iki kişiler arkadaşlar. Bu yüzde yüz bir şey, bu iki kişiler. Uy, arka geldi. Baydık. Kanka ben size sıkmayacağım. Siz <clears throat> oynuyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz ama arkaya da bakmak istiyorum. Oğlum ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar ne yapayım ben bunlara derken felaket bir kasma oldu şu an. Adamlar geliyor büyük ihtimal. Arkam gelebilir arkadaşlar. Çıktı. Al.
Oy felaket. Arkaya bakayım. Tamam, bunlar bana sıkmaya başladılar arkadaşlar. Aa, bunlardan bir kişi daha mı var? Ne oluyor? Oğlum. Bir baygına basacağım. Bir baygına basacağım. Bir kişi bayayım, direkt basacağım. Buradan gösterebilir bir kişi. Abi neredesin? Abi ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorum şu anda? Oha. Oğlum bunlar kaç kişi oldu? Abi şu an var ya felaket bir derecede sık köprüdekilerine. Ya ah be. Köprüdekilerine fena öldük. Kaçıncı olduk? sekiz olduk arkadaşlar. Ee, güzel bir video, e, güzel bir maçtı ve bakalım kaç hasar al vermişiz? bin sekiz yüz kırk bir hasar vermişiz arkadaşlar. Hasarla maçı bitirdik. Çok güzel maçtı ama köprüdekiler gerçekten çok sıkıştırdı ve dört kişilermiş. iki kişi zannediyordum ama dört kişi çıktılar. Ee, böyle P U B G Mobile videoları için like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.